Selamlar dostlarım, yeni bir haftada yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kartları elinize daha dün almış olsanız dahi bu videoyu izledikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz çok basit ama çok tatlı bir kart numarası gösteriyorum. Bildiğiniz gibi bu tarz numaralar benim için çok önemli. Bu işe yeni başlamış kişiler ellerine ilk defa kart aldıklarında, ki bildiğiniz gibi bu kartlar iyi kartlar olmazlar genelde, hepimizde olduğu gibi. Bu tarz numaralar sayesinde birilerine sunum yapabiliyorlar ve oradan olumlu tepki aldıklarında bu onları bu işe karşı çok motive ediyor. Ve tam olarak bu motivasyonun insanın bu işte devam etmesini sağlayan ana kaynaklardan birisi olduğuna inanıyorum. İşte bu yüzdendir ki bu konsepte kanala bugüne kadar birçok video yükledim. Bundan sonra da yüklemeye devam edeceğim. O videoları da kaçırmak istemezseniz aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Her pazar 14'te mutlaka kanala yeni video yüklüyorum. Ve maalesef ki izleyicilerimizin büyük bir çoğunluğu kanalımıza abone değiller. O yüzden ufak bir abone ol hatırlatması da yaptıktan sonra masamıza geçelim bakalım numaramız neymiş, nasıl yapılıyormuş. Bu numara için destenin bütününe ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi şu şekilde küçük bir paket işimizi görecektir. Kartların arasında herhangi bir dizilim olmadığını göstererek numarama başlayabilirim. Ardından karıştırıyoruz. Şu şekilde. Hatta desteği seyirciye de verebilirim. O da alıp canının istediği kadar karıştırabilir. Bu karıştırma işlemi bittikten sonra desteği açacağım ve seyircim tamamen rastgele bir kart seçecek. Seçilen kart şu an kupa 10. Tabii ki sihirbaz numara esnasında seçilen kartı bilmiyor olacak. Ama şu an herhangi bir seyirci olmadığı için ben karta baktım. Şu şekilde destenin ortasına bir yerine koyarak içeride kaybediyorum. Ardından tekrar karıştırma yapabiliriz. Tabii ki seyirci tatmin olana kadar. Bu karıştırma işlemleri bittikten sonra desteği açacağım ve içinden bazı rastgele kartları şu şekilde gördüğünüz gibi ters çevireceğim. Bu da bittikten sonra desteği artık seyircime vereceğim ve seyirciden isteğim şu. Seyirci kartları eline aldıktan sonra desteği istediği bir yerden kesecek. Ardından en üstteki iki kartı ters çevirecek. Olay tamamen bundan ibaret. Durumu seyirci anlayana kadar izah ettikten sonra desteği seyirciye veriyorum. Seyirci eline alıyor ve keserek en üstteki iki kartı ters döndürüyor. Tekrar göstermek gerekirse şu şekilde. Bu durumu seyirci canının istediği kadar yapabilir. Kendisi tatmin olana kadar aynı işlemi tekrarlayabilir. Son bir kez daha yapmış olsun hatta. O da şu şekilde daha aşağılardan kesmiş olsun. Hiç fark etmez. Ben desteği elime alıyorum ve aynı şekilde ben de devam etmek isteyip istemediğini, yani isterse ben de devam edebilirim. Örneğin bir kere daha yap demiş olsun. Şu şekilde yap demezse direkt olduğu gibi açacaktım. Kartları şu şekilde 4'e bölüyorum. Gördüğünüz gibi. Ardından seyirciye sorum şu. Şimdi kartları birbirinin üzerine böyle kitap sayfası kapatır gibi kapatacağım. Sağdan sola mı kapatayım, soldan sağa mı kapatayım? Örneğin sağdan sola demiş olsun. Şu şekilde bu kartları buraya, bunu da buraya, bunu da buraya kapattıktan sonra Seyirciden seçtiği kartı düşünmesini isteyeceğim. Seyirci düşünme işini tamamladıktan sonra ben bir kere parmağımı şıklatıyorum ve desteği açtığımızda görüyoruz ki gerçekten bütün kartlar ters. Sadece tek bir kart. Bu da rastgele bir kart değil. Seyircimizin seçmiş olduğu kupa onun ta kendisi. Evet dostlarım, numaramız böyleydi. Kendisi self-working bir numara olmasına rağmen aynı zamanda da setupsız bir numara. Yani ne demek bu işin meali?
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24.
Numaramız kendi kendine işleyen bir numara ve bizim de bir ön hazırlık yapmamız, yani önceden bir ayar yapmamız gerekmiyor. Direkt olarak elimize 12 kartı alıp laps diye numaramıza başlayabiliriz. O zaman açıklama kısmına geçelim bakalım. Bu numara için tamı tamına 12 karta ihtiyacımız var. Siz isterseniz bir miktar kart kullanacağım deyin. İsterseniz 12 kart kullanacağım rastgele sen seç deyin. Önemli değil ama önemli olan kısım bunların gerçekten hepsinin rastgele ve farklı kartlar olması. Daha da önemlisi herhangi bir setup'ının da olmaması. Bahsettiğim üzere hiçbir ön hazırlığımız yok. Tamamen bu 12 kartı alıp seyirciye bir kart seçtirerek oyunumuza başlıyoruz. Seyirci kartına bakıyor ve ezberliyor. Tabii ki biz kartı görmeyeceğiz. Seyirci bu karta bakıp ezberlerken bizim yapmamız gereken şey destenin en üstündeki kartı birazcık yana kaydırıp altına şu şekilde serçe parmağımızı koymak ve şu şekilde yukarıya doğru bir boşluk oluşturmak. Yani tek yapmamız gereken bu. Bu şekilde burada duruyorken yana doğru kaydırıyorum. Tekrar yerine çekerken serçe parmağımla kartı azıcık havaya kaldırıyorum. Ama gördüğünüz gibi bu karşıdan belli olmuyor. Sadece yandan ve arkadan bakıldığında belli olacaktır buradaki boşluk. Peki bu boşluğu neden yaptım? Seyirciden kartı aldıktan sonra sanki bu kartı destenin ortasına koyuyormuşum gibi görünsün ama aslında ben en üstten ikinci sıraya koyabileyim diye gördüğünüz gibi şu şekilde. Biraz daha abartarak gösterirsem kamerada daha rahat olacak. Şöyle kadrajı ortaladım. Yani aslında seyirci karşıdan bakarken kartı ortaya koyduğumu düşünüyor ama kart tam olarak en üstten ikinci sıraya gidiyor gördüğünüz üzere. Bir diğer yol ise seyirci kartına bakarken biz de buradan şu şekilde deste elimde duruyor ya, sağ elimle en üstteki kartın arkasını azıcık havaya kaldırıyorum ve serçe parmağımla baş parmağımı şu boğumu arasında tutuyorum şu şekilde gördüğünüz üzere. Yani bu çok kolay bir hareket. Kartı da alıp şu şekilde bu boşluktan içeriye en altta tabii tutarak, yani en üstte yapıştırarak yapmayacağım, en alta yaslayıp ileriye doğru ittireceğim. Bu işlem çok kolay ama zor olan şey bazen açıyı ayarlamak olabiliyor. O yüzden sağınızda solunuzda kimsenin olmadığına, siz izleyenlerin hep tam karşınızda olduğuna dikkat edin. Şu şekilde tam karşımda olursanız bu kadar abartsam bile hiçbir şey belli olmayacaktır. Halbuki baktığınızda gördüğünüz gibi kocaman bir boşluk var aslında burada. Olabildiğince de hızlı şekilde ileriye doğru ittirerek şu şekilde biter bitmez kapatın ve toplayın kartı. Bu işlemi hızlı yaptığınızda bu illüzyon oldukça inandırıcı görünecektir. Şimdi burada önemli olan nokta sadece bu kartın en üstten ikinci sırada kalması. Yani aşağıda kalan kartlar bizim hiç umurumuzda değil. O yüzden bu aşağıda kalan kartları şu şekilde karıştırabiliriz.
Şu an seçilen kart şu elimdeki paketin ikinci sırasında bildiğiniz üzere. Ardından bu paketi de tekrar yukarıya atabiliriz. Yani basit bir tabirle şu kartları alıyorum. Bunları birbiri içinde karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bunu da tekrar buraya bırakıyorum. Bunun için de bildiğimiz şu karıştırmayı kullanacağız. Kartları şu şekilde tutuyorum. Sağ elimin orta işaret ve baş parmağıyla. Ardından sol elimin baş parmağıyla sol avucumun içine doğru yavaş yavaş kaydırıyorum. Bu işlemi birer birer yapmaya dikkat ederseniz karıştırma süremiz uzar. Bu da bizim işimize gelir. Yani buradan hemen iki kart atıp bunu koymaktansa 1, 2, 3, 4, 5, 6 kart atıp koymak daha sağlıklı görünüyor seyircinin gözünde. Unutmayın 9-10 karta kadar koyabiliriz. O yüzden 1, 2, 3, 4. Bunu buradan karıştırdıktan sonra attım. Karıştırıyorum, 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 attım. Yani bunu bir 2-3 kere tekrarladığım zaman seyirci ikna olacaktır. Ama ve lakin seçilen kart hala en üstten ikinci sırada. Şimdi yapmamız gereken şey, karıştırma işlemini bitirdik. Biz kartları açarak dördüncü kartı ters çeviriyoruz. Ardından bir kartı atlayarak diğer kartı tekrar ters çeviriyoruz. Örüntü tamamen böyle gidiyor. Ama ilk kart dördüncü kart olmak zorunda. Dördüncü kart ters, bir kart kapalı, bir kart ters, bir kart kapalı, bir kart ters şeklinde sona doğru gidiyor ve en son kart gene ters şekilde. Burada size şöyle bir püf nokta da verebilirim. Şimdi biz kartları ters çeviriyoruz evet, ama tabii ki seyircinin bunun burada örüntü içerdiğini anlamaması gerekiyor. O yüzden şöyle yapabiliriz. İlk kartı tuttum ve çevirdim. Dördüncü kartı yani. Ardından bir kart atladıktan sonra şu kartı çevireceğim ya. Bunu da bu şekilde çevirmektense bu şekilde tutun. Bileğinizi komple çevirin ve şu elinizde bu kartı alın. Şu parmağımla alıyorum tabii ki. Yani şunun altına koydum, aldım. Ardından bu bileğimi tekrar düzeltiyorum. Bunu hızlı yaptığım zaman şu şekilde göstereyim. Olay daha kaotik olacağı için seyircim olayın içerisinde herhangi bir örüntü olduğunu anlamayacaktır. Arada bir tane de düz attım mesela, fark ettiyseniz. Yani bu şekilde orayı bir kaotik bir şekilde buranın bir açık bir kapalı, bir açık bir kapalı olduğunu örtbas etmem lazım. Ardından seyirciye diyoruz ki şimdi kartları sana vereceğim. Heyecan yapma, sakin ol. Deste sende kalacak ama benim söylediklerimi yapacaksın. Desteği aldıktan sonra istediğin bir yerden desteği kes. Ve bu kesme işlemi bittikten sonra en üstteki iki kartı ters çevir. Bu işlemi istediğin kadar tekrarlayabilirsin. Bu sırayla gittiği sürece tabii. Seyirci desteği kesiyor. En üstten iki kartı ters çeviriyor. Burada gerçekten seyircinin nereden kestiğinin, ne şekilde kaç kere kestiğinin hiçbir önemi yok. İstediği mesela aşağılara yakın kesiyor olsun. En üstteki iki kartı ters çevirsin gene. Yani ne kadar kestiğinin, nasıl kestiğinin bir önemi yok. Seyirci tatmin olana kadar bu işlemi yapabilir. Ama numaranın çok uzamaması ve sünmemesi için siz aşırı uzatmasına izin vermeyin gene de. Şu şekilde kesti. Son kez diyelim ki burada bitirmiş olsun işlemi. Biz kartları aldıktan sonra tamamen şov olsun diye, bu arada hiçbir amacı yok. Diyoruz ki ben de devam edeyim mi senin yaptığın işlemi yapmaya? Et derse birkaç kere de siz kesin. Aynı şekilde en üstteki iki kartı ters çevirin. Önemli değil. Etme derse direkt olarak yapacağız. Kartları yere şu şekilde 4'e bölüyoruz.
Burada kartları şu şekilde daha açık olarak böleceğim ki neyin ne olduğunu anlayabilelim diye. Bu işlem bittikten sonra biz kartları bu şekilde böldüğümüz için fark ettiğiniz üzere tek bir yerde bozukluk var ki o da burası. Yani diğer kartların ya hepsi kapalı ya hepsi açık ama burada iki kapalının arasında bir açık var. Zaten tam olarak bu yüzden biz desteği topladıktan sonra açtığımızda ters gelecek. Bunun çok bariz şekilde belli olmaması için kartları böyle yayarak açmayın. Şu şekilde daha kapalı dursunlar. Ardından gene manasız olan ama seyirci numaraya çekmek için kullandığımız bir soru daha soruyoruz. Soldan sağa mı kapatayım, sağdan sola mı kapatayım? Hiç önemli değil. Sağdan sola kapatıyoruz mesela 1. Ve burada kapatırken de bunu da söyleyeyim. Kapatırken de kartları birbirine yakın olarak kapatın. Sonradan paketiniz dağılmasın. Çünkü paket eğer dağılırsa siz kapatırken buradaki tek ters kartın, ki seyirci kendi kartının bu olduğunu bildiği için zaten şüphelenmeye çok müsait. O yüzden paketleri toplarken zaten burayı düzeltmiştik önceden. Dediğim gibi bunları birbirine düzgün topluyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok açmadan, sağını solunu göstermeden topladık. Ardından hemen paketi elime aldım. Artık numaramız bitti. Geçmiş olsun. Şovunuzu, sunumunuzu istediğiniz gibi sunabilirsiniz. Benim performansta yaptığım, seyirciye bir kere kartını düşünür müsün lütfen diyorum. Seyirci düşünüyor. Ben de parmağımı şıklatıyorum. Ardından kartları açtığımızda gerçekten bütün kartlar ters. Tek bir kart hariç, bu da seyircimizin seçmiş olduğu kupa 9. Şayet sizin kartlarınız bu şekilde açılmıyorsa, yani elinizde bir kıraathane kağıdı falan varsa kartları bu şekilde yavaşça ama güzelce açarak gene geçebilirsiniz. Tek bir kartın ters olduğunu, diğer bütün kartların normal olduğunu elinizde de gösterebilirsiniz. Kartlarınız biraz daha iyiyse bu şekilde zemine de yayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Evet, numaramızın açıklaması da böyleydi. Evet, bu videoluk söylemek istediklerim bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Önümüzdeki haftalarda yeni videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.